Hue Li'nin hayatı, onun geleceğini ve kişiliğini tanımlayan sonsuz dönemeçlerle doluydu. Hayat hikayesi oldukça ilginç bir şekilde yetimhanenin önünde yere terk edildiği gün başladı. Birçok kişi hayatının o anda sona ereceğini düşünebilirdi. Ama kaderin onun için farklı planları vardı. Küçük kız, hükümetin çocuk politikası yürürlükteyken ve binlerce bebek öz aileleri tarafından terk edildiğinde Çin'de doğdu. Diğer birçok bebek gibi biyolojik ebeveynlerinin onu bir yetimhane kapısının önüne bırakıp iz bırakmadan ortadan kaybolduğu söylendi. Çinli kız ailesinden hiç haber alamadığını ve onların kim olduklarını bilmediklerini söyledi. Bu olaydan sonra yetimhane onu aldı ve personeli olan Hue, Li adını verdi. Li, güzel olarak tanımlanırken biyolojik annesinin onu görünüşü yüzünden terk ettiğini söyledi. Melanin pigmentinin azalmasına veya hiç melanin olmamasına neden olan, gözlerin, saçın ve cildin solgun görünmesine neden olan genetik bir durum olan albinizmle doğdu. Hayata nispeten zor bir başlangıç yapmasına rağmen Hollandalı bir aile onu 3 yaşındayken evlat edindi. Daha sonra yeni ailesiyle birlikte annesi ve kız kardeşi Yara'nın ona sevgi dolu ve sevecen bir ortam sağladığı Hollanda'ya taşındı. Lee, bir Hong Kong tasarımcısının onu çeşitli güzellik biçimlerini tasvir etmeyi amaçlayan bir fotoğraf çekimi için modellik yapmaya davet etmesi üzerine 11 yaşında tesadüfen mankenlik ajansına girdiğini söyledi. Tasarımcı paylaştığı deneyimiyle ilgili olarak Perfect Imperfections adlı bir kampanya başlattı ve Hong Kong'daki defilesine katılmak isteyip istemediğini sordu. Bu harika bir deneyimdi. Lee, albinizmi olan kişilerin ayrımcılığa maruz kaldığını ve bazılarının bunu bir lanet olarak gördüğünü söyledi. BBC'ye terk edildiğim için şanslıyım dedi. Çinli genç, albinizmli modellerin klişelerle karşılaştığını, kampanyalarda ve fotoğraf çekimlerinde ağırlıklı olarak melek veya hayalet olarak tasvir edildiğini açıkladı. Bu beni üzüyor diye itiraf etti. Neyse ki Lee, Londra'da kendisine azami saygı ve nezaketle davranan bir fotoğrafçıyla çalıştı. Ortaya çıkan fotoğraf çekimi inanılmazdı ve Lee'ye göre görüntülerden biri Haziran 2019 sayısı için Vogue İtalya'ya satıldı. Lee, Vogue'un önemli bir dergi olduğunu ve bu dergide yer almanın çok önemli olduğunu anlamasının biraz zaman aldığını söyledi. Görüşü sadece %8 ila 10 olan ve gözlerini tahriş ettiği için doğrudan kameraya bakamayan genç bayan için fotoğraf çekimi yapmak zahmetliydi. Her şeye rağmen Lee, gözle görülür farklılıkları olan insanları temsil etmekten ve onların sesi olmaktan memnun olduğunu söyledi. Belki de her şeyi doğru göremediğim için insanların sesine ve ne söyleyeceklerine daha çok odaklandım, diye ifade etti. Onların iç güzelliği benim için daha önemli diye de ekledi. 16 yaşındayken Vogue dergisinin sayfalarını süslediği ve Lee'nin sosyal medyadaki varlığını yöneten ve bazen fotoğrafını çeken sevgili kız kardeşi Kurt Geiger gibi ünlü tasarımcılar için sayısız kampanyaya öncülük ettiği söylendi. Albinizm hakkında farkındalık yaratmak ve başkalarına engelli insanların da normal olduğunu ve topluma mükemmel bir şekilde katılabileceklerini göstermek için bir model olarak çalışıyor. Kız kardeşi fotoğraf çekimleri veya podyumları süslemekle meşgul olmadığında spor da dahil olmak üzere sayısız aktiviteye düşkündü.
Lee tırmanmayı, çevrim içi bilgilendirici videolar izlemeyi ve hayat hakkında felsefik olmayı seviyor. Lee, modelleme platformunu albinizm hakkında farkındalık yaratmak ve destek toplamak için kullanmayı umuyor ve modellemeyi albinizm hakkında konuşmak ve bunun bir lanet değil, genetik bir bozukluk olduğunu söylemek için kullanmak istiyor. Bunun hakkında konuşmanın yolu örneğin albinizmi olan bir kişidir. Çünkü albino olmak kim olduğunuzu tanımlar gibi geliyor. Lee'nin daha gidecek çok yolu olmasına rağmen dünyayı değiştirmek ve onun gibilerini kendilerine inanmaya teşvik etmek istediğini söyledi. Koşullarının onu tanımlamasına izin vermek yerine albinizmi güçlü kılıyor ve sesini yükseltmek için modelliği kullanıyor. Kuşkusuz genç model, farklılıklarımızın tamamlayıcı özelliklerimiz olabileceğinin, bizi sonsuz olasılıklarla tanıştırdığının parlak bir örneğidir. Basma kalıpları kırdığın ve bize gerçek güzelliğini, kendimizi kucaklamak olduğunu öğrettiğin için teşekkürler Lee.